Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde çok ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Stres. Ama daha da önemlisi stresten nasıl kurtulabileceğimiz. Don Joseph Goewey'in beynimizi dört basit adımda yeniden programlamayı anlatan harika bir yöntemi var. Gelin buna bir bakalım. Hadi o zaman direkt konuya girelim. Şimdi stres anında beynimizde adeta bir iç savaş yaşanıyor. İki taraf var. Bir yanda üst beynimiz. Onu şirketinizin C E O'su gibi düşünebilirsiniz. Sakin, mantıklı, planlı. Kısacası patron o. Ama diğer yanda bir de alt beynimiz var, amigdala. O da C E O'nun tam zıttı. Sanki aşırı endişeli bir koruma görevlisi gibi. Tek derdi hayatta kalmak. Korkuyla hareket ediyor, anında tepki veriyor ve bir anda her şeyin kontrolünü ele geçiriyor. Peki neden bu kadar önemli? Önce sorunun büyüklüğünü bir anlayalım. Bakın, stres dediğimiz şey öyle gelip geçici bir his falan değil. Artık uzmanlar buna modern bir salgın diyor ve sonuçları da gerçekten çok ciddi. Peki hayatlarımızı nasıl etkiliyor bu salgın? Şöyle bir düşünün, İçinde yaşadığımız dünya sürekli olarak o stres düğmesine basıyor, değil mi? İş, trafik, haberler. Atalarımızdan bize miras kalan o meşhur savaş ya da kaç tepkisi normalde bir tehlike anında devreye girip sonra kapanması gerekirken bizde sürekli açık kalıyor. E hal böyle olunca da tükeniyoruz. Kitabın da dediği gibi günümüz kültürü o kadar yüksek stresli bir ortam sunuyor ki bizim o eski başa çıkma mekanizmalarımız artık işe yaramaz hale geliyor.
Ve işin ciddiyeti gerçekten de burada başlıyor. Riskler inanılmaz büyük. Vücudumuz sürekli stres hormonu salgıladığında, yani kronik stres yaşadığımızda neler oluyor biliyor musunuz? Bağışıklık sistemimiz çöküyor, beyin hücrelerimiz ölüyor, yaşlanmamız hızlanıyor. Hatta en yüksek performansımızı, yaratıcılığımızı bile baltalıyor. Kısacası hem sağlığımızı hem de başarımızı kendi ellerimizle sabote etmiş oluyoruz.
Peki tamam, bu kadar kötü etkileri var. Ama o baskıyı hissettiğimiz anda beynimizin içinde tam olarak ne dönüyor? İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Amigdala kaçırması denilen bir olay yaşanıyor. Düşünün, beyninizin o ilkel hayatta kalmaya programlı kısmı var ya, hani o endişeli koruma görevlisi. İşte o bir anda yönetimi ele geçiriyor. Mantıklı düşünen C E O'nuzu, yani üst beyninizi resmen devre dışı bırakıyor ve kontrol tamamen ona geçiyor. Tam bir darbe gibi.
Bu tepkiyi şöyle hayal edelim. İçinizde sizi korumakla görevli ama biraz paranoyak bir bodyguard var. Her an tetikte, her şeyi tehdit olarak algılayabiliyor. Tıpkı bu resimdeki köpek balığı gibi. Hızlı, güçlü ve tek bir amacı var. O an hayatta kalmak. Uzun vadede ne olur, sonuçları ne olur hiç umrunda değil.
İşte bu söz amigdalanın bütün hayat felsefesini özetliyor aslında. Onun mottosu, sloganı bu: tereddüt eden ölür. Çünkü programlaması bu şekilde. Önce tepki ver, sonra belki düşünürsün, belki de düşünmezsin. Tamam, buraya kadar anlattıklarım biraz karamsar gelmiş olabilir. Ama durun, şimdi size harika bir haberim var. Bütün bu programlama kalıcı değil. Evet, yanlış duymadınız, değiştirilebilir.
Ve bu yöntemin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için en iyi örnek yazarın ta kendisi.
Don Goewey'in hayatına bir bakın. Terk edilmiş, istismara uğramış, hatta kendisine beyin tümörü teşhisi konmuş. Yani akla gelebilecek en ağır travmaları yaşamış. Ve bütün bunların üstesinden gelmek için tam da bu anlattığımız ilkeleri kullanmış. Bakın bu yöntemi deneyen birinin sözleri bunlar. Ne diyor? Bu kurs hayatımı değiştirdi. Belki abartılı görünebilir ama birkaç gün içinde tüm tavrım, yaklaşımım çarpıcı bir şekilde değişti. İşte bu ana mesajı o kadar güzel özetliyor ki değişim mümkün. Hem de sandığımızdan çok daha hızlı ve derin bir şekilde. Peki çözüm ne? Çözüm, beynimizde yeni yollar, yeni patikalar açmak. Bakın bu çok kritik bir nokta. Beynimiz sandığımız gibi sabit bir yapı değil. Onu fiziksel olarak değiştirebiliriz. Yani o strese dayalı, sürekli aynı tepkiyi veren otomatik pilottan çıkıp direksiyona bilinçli bir şekilde geçebiliriz. Peki nasıl yapacağız bunu? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani çözüme geliyoruz. Stres tepkimizi yeniden kablolamak için önümüzde dört adımlık çok net bir yol haritası var. İşte o dört adım. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. Birincisi farkındalık kazanmak. Yani stres anında bir dakikaya ne oluyor diyebilmek. İkincisi seçme aşamasına gelmek. Eski tepki yerine yeni bir zihniyet seçmek. Üçüncüsü stresin ötesine geçmek. Burada da beynimizin gerçek potansiyelini ortaya çıkarıyoruz. Ve tabii ki dördüncü adım sürdürmek. Yani bunu her gün, her şekilde hayatımızın bir parçası haline getirmek. Peki güzel, bu yenin, yeniden programlanmış tepki dediğimiz şey günlük hayatta tam olarak neye benziyor? Ne hissediyoruz yani? Amaç aslında şu, o korku ve kaygıyla dolu zihinden çıkıp huzur ve sükunet dolu bir zihne geçiş yapmak. Otomatik pilota dur deyip bilinçli olarak ben sakin kalmayı seçiyorum diyebilmek. Peki bu işe yarıyor mu? Rakamlara bakalım. Goewey'in bu programına katılanların yüzde doksanından fazlası stres seviyelerinde ciddi bir düşüş olduğunu söylüyor. yüzde doksan, bu inanılmaz bir oran. İşte bu yüzden bütün bunları anlatıyoruz. Buradan çıkarmamız gereken en temel ders şu, siz stresinizin çaresiz bir kurbanı olmak zorunda değilsiniz. Tam tersine beyninizi, dolayısıyla da bütün hayat deneyiminizi değiştirme gücüne sahipsiniz. Tepkinizin mimarı sizsiniz. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına hayal edin. Eğer stres hayatınızda bir yardımcı pilot olmasaydı, yani o sürekli endişeli ses kafanızda olmasaydı neler yaratırdınız? Neleri başarırdınız? O özgürlükle ne yapardınız?